Fiilleri üzerine bir inceleme yapalım. Bir kere daha hatırlayalım. Bunların zamanlarını söyleyelim. Peki, burada bilim insanları hayatımızı kolaylaştıran pek çok buluş yaptı derken yap eylemi var. Görülen geçmiş zamanın üçüncü tekil kişisi diyeceğiz. Şu anda geri dönüşümle ilgili bir projemizi tartışıyoruz. Şimdiki zamanın olduğunu burada söyleyeceğiz. Şimdiki zaman. 3 numarada gerçekleştirilmiş. O da duyulan geçmiş zaman. Katılacaksınız. Gelecek zaman. Deney yapıyorlar. Şimdiki zaman. Üçüncü çoğul tabii. Sağlar. Bakın çıkmasını sağlar. Geniş zaman. Geliştirir. Geniş zaman. Çözmüşsün. Duyulan geçmiş zaman, öğrenilen geçmiş zaman olarak da verilebilir. Duyulan geçmiş zaman olarak da verilebilir. Yaşayacağız. Gelecek zaman. Bunu da bir hatırlatmış olduk. Bunları zaten söyledik. Bize de zaten yani mesela birinci dönemin ikinci yazılısında bu tip bir cümle verir. Bunun altı çizili olur. Onu da yine siz hangi zamanda kullanıldıysa ona göre belirleyip karşısına bizim yaptığımız gibi yazarsınız. Belki kipi veya kişisi şeklinde de istenebilir. Veya onu söyler, atıyorum görülen geçmiş zamanın üçüncü tekilini yap der. Ona göre sözcük oluşturursunuz. Bu tip sorular karşımıza çıkabilir. Onu da yine hatırlatmış olalım.